otuz dokuzuncu maddede kalmışız. Ve men vasafallâhe bima'nen min ma'anil beşer fakat kefer. Kim Allah Teala'yı beşere mahsus, insana mahsus bir vasıfla, bir sıfatla, bir özellikle tavsif ederse kafir olur. Burada bize anlatılmak istenen şey şu: herhangi bir özellik, herhangi bir vasıf beşere mahsus ise Allah Teala o vasıfla tavsif edilemez. Allah Teala öyledir denemez. Görme vasfı insana mahsus bir vasıf değil. İnsanda var ama insana mahsus değil. Münhasıran insanda olan bir vasıf değil, değil mi? İşitme de öyle, kudret de öyle, acıma da öyle, gazaplanma da öyle. Bir takım vasıflar insanda mevcut. Bunlar Allah Teala'da da mevcut bir takım sıfatlara karşılık geliyor gibi sanki. Ama bunlar beşere mahsus şeyler değil. Yani beşeri şeyler değil münhasıran. Allah Teala'da bunlar var. İnsanda da onun var etmesiyle var olan cüz'i, arızi vasıflar. İnsana mahsus değil bunlar yani. Burada kastedilen insana mahsus sıfatlar. Bu el insanın bedeninin iki yanında yer alan bir takım eklemleri, uzantıları olan, parmakları olan uzuv bunlar. Bu insana mahsus bir şey. Başka bir varlıkta bu halde bunu göremiyoruz, değil mi? Benzerleri var, maymunda var, başka hayvanlarda var ama bu vasıfta göremiyoruz. Biz buradaki cümleyi şöyle de değiştirebiliriz, genelleştirebiliriz. Mahlukata mahsus herhangi bir özellikle Cenab-ı Hak tavsif edilemez. Buradaki beşerden maksat odur. Ama genellikle Allah Teala bu müşebbihe taifesi tarafından başka bir mahluka değil insana benzetildiği için burada bu ifade beşer diye yer almış. Yoksa haşa Allah Teala'yı başka bir varlığa benzeten kimse yok. Tarih içinde de olmamış, bugün de yok. Ama insana benzetenler var. Onun için burada beşer diye yer aldı. Yoksa biz mananın buradaki esas maksadın münhasıran beşer olmadığını biliyoruz. Bunu söylerken sadece insanın eli, kolu, uzuvları ile sınırlı düşünmemek lazım. Madem ki esas maksat daha geniştir, mahlukata mahsus özelliklerdir esas kastolunan. O halde bu mahlukatın zati özellikleri olarak ne varsa hepsinden Cenab-ı Hakk'ı tenzih etmek lazım. Çünkü burada işin ucunda küfür var, Allah korusun. Özellikle usulüddin akaid ilmi toplumdaki ağırlığını, ehemmiyetini kaybedince şöyle bir anlayış gelişti bizde.
İnsanımıza diyoruz ki harama bakmayın, günahtır. Namazınızı aksatmayın, karşılığında şöyle ceza var. Orucunuzu tutmazsanız şöyle olur. Haram yerseniz şöyle olur. Bunlardan sakındırıyoruz insanımızı. Yani ahlaklı davranmaya sevk ediyoruz insanımızı. Camilerde hocalarımız bunları anlatıyor. Televizyonlarda orada burada bunları söylüyoruz. Ama akaidinizi düzeltin arkadaş diyen kimse ne hikmetse yok. Ya da var, yeterli değil. Onun için aramızda artık pek çok insan var. Akidesi müşebbihenin akidesine kayıyor. Allah Teala'nın da bizimki gibi ya da en azından mana olarak bizimki gibi, şekil olarak farklı olsa bile mana olarak bizimki gibi bir takım uzuvlara sahip olduğunu düşünen insanlar var. Bunun küfür olduğunu bilmiyorlar. Bunu önemsiz bir mesele gibi görüyorlar. Bu meselede işte kelamcılar şöyle düşünmüş, Eş'ariler, Maturidiler yet sıfatını tevil etmiş, selef tevil etmemiş. Demişler Allah'ın eli var ama nasıl bilmiyoruz. Bunu söylerken eğer akıllarına, algılarına böyle bir uzuv geliyorsa bu küfür. Bu küfür. Yani iki kere iki nasıl dört ediyor? Bu da öyle küfür. Allah'ın gözü var mı? Ayette var. Evet. Tecribi a'yunina buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'ın gözleri var. Fakat bunlar bizdeki gibi organ değil, uzuv değil. Bunlar sıfat. Dolayısıyla bir kimse Allah Teala'ya mahsus bir sıfatı anlatırken mesela Allah'ın gözleri var diyerek elini gözlerine götürse bu bile başlı başına bir itikadi tehlikedir. Allah'ın eli var derken elini gösterse size bu bile başlı başına bir tehlikedir. Eğer bu elden maksat o eldir demek istiyorsa ya da buna benzer bir organdır demek istiyorsa bu küfür. Bu sadece böyle bir takım müteşabihat dediğimiz sıfatlarla ilgili değil. İşte gözü var, yüzü var, eli var. Bunlarla sınırlı bir tehlike değil bu. Daha geniş bir alanı kuşatan bir mesele.
Müşebbihenin bugün de taraftarları
Var tabii, tabii. Bugün özellikle Suud Vehhabiliğinin yetiştirdiği insanlar var. Bunlar Allah Teala'nın Hazreti Adem'i kendi biçiminde, suretinde yarattığını ispat etmek üzere müstakil kitaplar yazdılar. Diyor ki ehli imanın akidesi budur. Allah Adem Aleyhisselam'ı kendi ilahi suretinde yaratmıştır. Yani Adem'e bak, Allah'ı gör.
Bu bu demek. Hani ete kemiğe büründü Mahmud Efendi diye göründü diye bir herze var ya. E bu da onun başka bir versiyonu. Allah korusun, çok tehlikeli bir şey bu. Bir kısım aşırı tasavvuf ehlinde böyle Cenab-ı Hakk'ın suretlere, biçimlere girip öyle tecelli ettiğine inananlar var. Arkadaşlar bu küfür. Açık ve net söyleyelim. Bu küfür. Çünkü ifade belli, açık. وَمَنْ وَصَفَ اللّٰهَ بِمَعْنًا مِنْ مَعَانِ الْبَشَرِ fakat kefer. Allah Teala insan suretine girmekten münezzehtir. Böyle somut, mücessem, müşahhas kılıklara bürünmekten münezzehtir. Bu böyle bir şey nasıl tasavvur olunur? Bunu tecelli adı altında böyle bir zırvayı ümmetin önüne koyan insanı bu, bu küfür. Allah Teala böyle bir manayla vasıflandırılamaz. Allah Teala şekillere girmekten, bedenlere hulul etmekten, başka varlıklara benzemekten münezzehtir. Dolayısıyla şekil olarak, biçim olarak, form olarak herhangi bir mahluka mahsus bir sıfatı Cenab-ı Hakk'a atfettiğinizde bir özelliği bu küfür. Buradan ibaret değil ama sadece. Mahlukata mahsus herhangi başka bir vasfı Cenab-ı Hakk'a atfetmek de küfür. Yani mahlukat zaman ve mekan içinde var. Zamanın dışında ve mekanın dışında bir mahluk tasavvur etmek mümkün değil. Arş dahil, arşın altındaki alem dahil her şey zaman içinde ve mekan içinde var. Bir şey mahluksa, yaratılmışsa bir zaman içinde ve bir mekanda yaratılmıştır. Dolayısıyla bu mahluklara mahsus bir özelliktir. Bir zamanda yer almak, var olmak ve bir mekanda yer almak, var olmak mahluklara mahsus bir özelliktir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ben sizin dediğinizi gayet iyi anlıyorum da acaba şu manada söyleniyor olabilir mi? Ben kulumun gören gözü, tutan eli, yani yürüyen ayağı olurum. Yani kulum zikrede ede.
O belli, o sahih bir rivayet zaten.
E, bu manada deniyor olabilir mi? Yoksa hani mücessime,
Şimdi nasıl, peki nasıl anlayalım? Oradaki ifade ben acıktım beni doyurmadın, ben hasta oldum beni ziyarete gelmedin. Dolayısıyla bir hukukul ibad meselesini gündeme getiriyor o rivayet. Cenab-ı Hak hastayı ziyaret etsem beni razı edecektin buyuruyor.
yoksa gerçekten yani öyle anlaşılabilir mi acaba?
Tabii ki bu aziyettir haşa. Ama peki nasıl anlayalım? Ya ete kemiğe büründü Mahmud diye söylendiyse böyle bir söz bilmiyorum, ben duymadım.
Yunus Emre'ye atfediliyor da böyle bir şey.
Bilmiyorum. Söylendiyse bu söz illa falan söyledi ve kafir oldu anlamında demiyorum. Allah Teala'nın bir takım biçimlere, formlara girerek tecelli ettiğini söylemek küfürdür. Söylediğim bu. Kim hangi sözü söyledi, hangi cümle kimin ağzından çıktı bilemem. Ama ölçümüz budur.